Merhaba arkadaşlar, takipçilerimle bir ve bir videosunda sizlerle birlikteyim. Yanımda Celil var. Ee, Celil videoya selam ver bakalım.
Selam.
Evet, e, Celil de Yasuo aldı arkadaşlar. Şöyle ortaya alalım. Sen gelme ayı, sen gelme ulan ayı der gibi aynı. Evet, karşımda Celil var arkadaşlar. Siz de eğer katılmak istiyorsanız bu arada gelin buyurun Discord sunucumuza. Beraber böyle içerikler çekebiliriz. Değil mi? Gelme gelme git. Git git. Akali sen de git. Heh.
Ulan ne kadar adisin sen ya.
Akali nerede? Onlar bizi duymuyor ki. Neyse tamam.
E, kim o? Ha, alo, siz kimsiniz?
Dağılın dağılın.
Beni tanımadın mı?
Şimdi arkadaşlar çekiliş videosu vardı, onu buraya yerleştirdim.
Beni beni.
Merhaba arkadaşlar, çekilişe hoş geldiniz. Videoya bir ara veriyoruz ve çekilişi başlatıyorum. Şöyle göstereyim katılanların sayısını. Burada bazı kişiler, yani iki kişi daha doğrusu iki kez yazıldı. Çünkü e, dediğim şu on abone S S'inde ismin çekilişte iki kere geçecektir olayı. Arkadaşlarımız uyanıklık yapıp bunu yaptılar. Daha doğrusu uyanıklık değil, bu sizin hakkınızdı. Fakat uğraşmak istemediniz sanırım. Ee, arkadaşlarımız yaptı bunu. Ondan dolayı Ahmet ve e, şey Hançerim otuz santim kardeşime teşekkür ediyorum. Şimdi kazananları belirle diyorum. Evet, e, birincisi İbrahim Fun Center ve ikincisi Hançerim otuz santim. Dediğim gibi iki kez yaptı ve kazandı çocuk. Helal olsun, helal hoş olsun. Umarım e, beğenir ve istediği kostümü alabilir. Ki yakında zaten sana özel mağaza çıkmıştı. Güzel oldu bu. Neyse, kendinize iyi bakın. Videoya devam etmeyi unutmayın bak. Çekilişten sonra hemen çıkıyorsunuz zıvır zıvır. Dikkatli olun. Bu yedek talihliler olayını da şurada anlatayım hemen. Şimdi bu iki kişi eğer e, R P'lerini almazsa dört yüz R P'lerini, yani bu e, İbrahim dört yüz cent, e, dört yüz center ne? İbrahim dört yüz R P alacak. E, Hançerim otuz santim de dört yüz R P alacak. Eğer onlar mesajıma geri dönmezse, e, YouTube'dan bana iki gün üç gün içinde yazmazlarsa, e, D M'den ulaşmazlarsa o zaman bu arkadaşlarımız alacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Kazanan arkadaşı çok tebrik ediyorum. Ay ayı git git. Ayı gitsin. Kazanan arkadaşı çok tebrik ediyorum arkadaşlar. Ve katıldığı için teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel çekilişler yaparız. Ve daha büyük çekilişler yaparız. Ve oynarız diyorum. Beraber oyunlar. Evet. Şöyle bir dürtelim Celilciğimizi.
Six and a half hours later.
Oğlum niye gelmiyorsun sen buraya? Şuraya gel de vurayım birazcık ya.
Celil gel buraya gel. Oğlum kaçmak var mı böyle? <laughs> Celil kazandı arkadaşlar ilk maçı. Evet, çıkabiliriz şimdi. Evet, ikinci V S'si, ikinci V S'mize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Mide doğru yürüyorum. Yanımda Erkin kardeşim var. Evet, selam se-, selam verebilirsin.
Bir de karşımda da daha iyi olur.
Ya bu değil yalnız.
Selam
Bu, bu Darius bu. Bu değil. Sen bir öl bakayım. Hayır hayır, çekme lan, niye vuruyorsun? Oğlum canımı azalttı bu. Gel buraya sen.
Aa, Reco, sana ölüm getirdim, ölüm.
Tamam neyse. Gel lan buraya. <laughs>
Ne oldu? Küstün mü bana? Beni duyabiliyor musun? Evet. Kafanı kaldır bak, sağa sola bakma, şaşı göz.
Erkin sen Artemis'te misin şu an? Aa, ben zannettim. Sen Darius değilsin. Sen Rumble'sın zannet.
Yok hayır.
Şey, ee, Rumble'sın zannettim. Tamam neyse, güzel güzel.
Ee, Benim normalde asıl hesabım bu. Mehmet'e oyna diye vermiştim.
Ben, ben de diyorum neden vuruyor bu bana? Sen E mi açtın ilk? Ee, E açmış.
İstiyorsan öldürmeyeyim.
Yok yok. <laughs> İstiyorsan öldürmeyeyim diyor. İstiyorsan öldür yani. Sıkıntı değil. Öldürebilirdin az önce. Niye kaçırdın elinden?
Bir dakika.
Base atmak var mı?
Olmasın ya.
Tamam, sen bilirsin. Öldük mü? <laughs> Oğlum bütün takipçilerim artı oynuyor anasını diye. <laughs> Evet, üçüncü V S, V S'mize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Karşımda Emro var, Emro. Emro var.
Emro. Lan evet.
Aynen. Evet, vi-, videoya selam verebilirsin kardeşim.
Selamlar YouTube. Videonun keyfini çıkarın. İyi oynayan alacak bu V S'yi.
Haydi bakalım. Görelim. Güzelce bir selamımızı da verdik videomuza.
Evet. Başladık mı?
Aynen, minyonlar geldiğine göre başlayabiliriz artık. Ben minyon yapacağım birazcık. Şöyle vuralım.
Hasar takası senin daha fazla sanırım <laughs> şu an.
Evet, kızarttan.
Birazcık korkmuyor değilim. Şimdi bu ikinci ve üçüncü V S'miz. İkisinde yenildik. Bakalım Emro'yu yenecek miyiz Emro'yu? Ya da yenilecek miyiz artık bilmiyorum. Evet, minion yapamadık. Emro sanırım altı olmayı bekliyor. <laughs> Öyle bir şey aldım Emro'dan. Birazcık vuralım. altı olmadan öldürmem lazım bu arada seni.
Evet. Bak ben tarayıcı alacaktım, unutmuşum biliyor musun?
Evet, tarayıcı mantıklı olabilirdi.
Git kafanı vur duvara geri gel. Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim. Heyecan yapma oğlum. Şansın yok oğlum. Ya ben burada sinir hastası oluyorum moruk. Nasıl olacak bu iş ya?
O nasıl biri sabitledi?
<laughs>
A few inches later.
Evet, birazcık vurmaya çalışacağım da vuramıyorum ya. <laughs> Eline koluna sağlık.
Senin de abi.
Haydi bakalım geçelim dördüncü maça arkadaşlar.
Geçelim abi.
Evet arkadaşlar, dördüncü V S'mize gelmiş bulunmaktayız. Yanımda Discord sunucumuzdan moderatör Mehmet var. Discord sunucumuza gelirseniz muhtemelen Mehmet sizinle konuşacak. Evet. O da Yasuo almış bu arada. <laughs> Ben de Yasuo aldım. Bakalım gecenin kılıcı Yasuo mu yoksa normal Yasuo mu kazanacak? Tamam, denedim, denedim.
Hasagi! Aserio!
Bakalım. On trade'den ben nasıl şey çıkıyorum ya? Ana Mehmet'e bak sen. Mehmet hile mi açtın lan? İki oldu bu ya. İki oldu bu.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Şöyle dolaşsam bence bir mazuru yoktur gibime geliyor. Q atarsa ölürüm. Evet. <laughs> Tamam. Ellerine sağlık Mehmet. Beşinci maça geçelim. Evet. Son V S'mize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma diyorum. Yanımda Emin kardeşim var. Evet, birazcık V S için değişik bir karakter fakat bunu tercih ettim. Karşımda da zaten Emin Volibear almış. Ayıcık almış.
Biraz titreyelim abi.
Gel da- dans edelim mi? Bak ya, Yasuo'ya baksana ne yapıyor?
Biraz şey yapalım.
Ne, ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun? Hayırlı işler diyor. <laughs> Sağ ol, sağ ol.
Seviyorum abi.
Dur bakayım ben şöyle bir geri, geri gideyim. S'ye basmak zor olacak çünkü. Yazayım alttan. YouTube'a selam yollayın. Benden selam söyleyin. Tamam.
Arkadaşlar Batuhan abimizin emeklerini karşılıksız bırakmayalım. Yorum like her zaman atalım arkadaşlar.
Evet.
İşgal ve istilalardan sen koru ya Rabbi.
Nur oldun. ka- Mehmet demişim pardon. Emin kardeşim.
Emin emin ama.
Evet. Duygularıma tercümansın şu an. Evet, sen birazcık trade'i kazandın gibi sanki. Evet.
Oldu biraz.
O, oğlum bu da olmaz ya. <laughs> Bu da olmaz ya.
A P'si biraz kırık bu çarım biliyor musun abi? Hala nerflenmemiş.
Evet. Unutmuş bunu Riot. <clears throat> Neyse ben Galio ile üstüme düşeni yapacağım şu an.
Oo sıçra gitti abi.
Evet. Aa, bilmiyorum, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Cana baksana. <laughs>
Çok tehlikeli trade atıyoruz şu an. Şimdi.
Öldün mü? Muhtemelen öldüm.
Çar broken abi. Vallahi çar broker ondan gittim biliyor musun? Çar çok broken ya.
Ya, yok yok. İyiydin iyiydin. Ellerine kollarına sağlık. Bu son ve V S'ydi arkadaşlar.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve yanıma arkadaşlarımı çağırıyorum şöyle. Evet, videoya bay bay deyin arkadaşlar. Ark-
Bay bay chat.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın millet.
Bye bye.
Başka?
Beyler dediğim gibi Batuhan abinin emeklerini eksiksiz bırakmayalım beyler. Bir yorumunuz, bir like'ınız.
Aynen öyle.
Alalım abi bir, bir like'ınızı alalım abi. Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu kadar emeği karşılıksız bırakmayın.
Kendi ke- kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.